İstanbul Gedik Üniversitesi özgün, kendine özgün bir bölüm olarak İktisadi, İdari ve Sosyal Bilimler Fakültesine sahip. İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi var birçok yerde ama buna sosyal bilimleri de ekleyen bir üniversite olarak İstanbul Gedik Üniversitesi'ni ele alıyoruz. Ee, üniversitemizin, İstanbul Gedik Üniversitesi'nin üç farklı bölümü var. Bunlardan bir tanesi e, Uluslararası İlişkiler bölümü, başka bir tanesi Uluslararası Ticaret ve Finans bölümü ve üçüncüsü de Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi. Bizim inceleyeceğimiz Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü. Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi bölümü hem siyaset bilimini hem de kamu yönetimini ortaklaşa inceleyen bir bölüm, ortaklaşa ele alan bir bölümdür. Ee, bu bölümün içerisinde bir yandan siyaset bilimiyle ilgili yoğun dersler yer alır, bir yandan da kamu yönetimiyle ilgili dersler yer alır. Yani bu bölümü okuyan bir kişi hem kamu yönetimi bilgileriyle donanır, hem de siyaset bilimi bilgileriyle donanmış olur. Böylece bir bütünlük sağlamış olur bu bölümü bitiren kişi. İşletme ve kamu kuruluşlarında bu bölümün mezunlarına önemli yerler açılmaktadır. İşletme dediğimiz özel kamu işletmeleri, özel işletmeler ve kamu işletmeleri ayrı ayrı bu bölüm elemanlarını talep edebilmektedirler. Özel işletmelerde yer alan e, kamu yönetimi ve siyaset bilimi bölümü mezunlarımız o bölümler, o işletmelerde e, stratejik gelişmelere ilişkin çalışmalar yapabilmekte, çeşitli araştırmalar yapabilmekte, yönetime ilişkin çeşitli öneriler ve e, taktikler ileri sürebilmektedirler ve böylece özel işletmelerin yönetimini de sağlıklı bir biçimde gerçekleştirebilmektedirler. Bu bölümde okutulan dersler açısından olaya baktığımızda bu bölümde bir yandan demin söylediğim gibi e, siyasi bilimlerle ilgili çeşitli dersler yer alıyor. Bir yandan kamu yönetimiyle ilgili çeşitli dersler yer alıyor. Ama bununla kalmıyor bölüm. Bunun dışında Örneğin ticaret bölümünden, uluslararası ticaret bölümünden çeşitli dersleri ele alıyor. E, diyelim ki ekonomi dersi, diyelim ki temel işletme dersi. Bunlar bu bölüm mezununu tamamlamış oluyor. E, ayrıca e, uluslararası ilişkiler bölümünden de çeşitli dersler bu bölüme e, katkıda bulunuyor ve böylece uluslararası ilişkilerdeki örneğin siyaset bilimini tamamlayıcı, e, uluslararası çalışmaları tamamlayıcı, e, çeşitli değerlemeler de böylece yapılabilmiş oluyor. Özetle bölümümüz hem kamu yönetimi ve siyaset bilimini ele alıyor hem de öteki bölümlerden, uluslararası ilişkilerden ve kamu yönetimi dışında özel işletmelerle ilgili çalışmalardan da yararlanmış oluyor. Böylece bir bütünleşmiş kişi olarak mezunumuz okuldan çıkmış oluyor. Seçmeli dersler yoğun bir biçimde bu bölümde yer alıyor. Hem bölüm seçmelisi dersler var, hem de üniversite seçmelisi dersler var. Üniversitedeki seçimlik dersler dediğimiz zaman resimden beyzbola kadar, beden eğitiminden e, mekatroniğe kadar çeşitli kapsamda dersler bulunmakta. Bir e, siyaset bilimci e, rahatlıkla tenis dersi alabilir ya da rahatlıkla müzik dersi alabilir ve böylece kendini başka alanda da e, hobi olarak ya da e, istemli olarak geliştirmiş olur.